Merhaba arkadaşlar, Adım Adım Finansal Özgürlük kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yatırım fonları derslerimizi tamamladık. Artık fon çeşitlerini biliyoruz. Bundan sonra artık fonlara teker teker bakmaya sıraya geldi. İlk olarak temettü fonlarından başlayacağız. Ardından da sizin yorumlarda yazdığınız ya da WhatsApp'ta bana ilettiğiniz fonlara bakacağız teker teker. Ama bugünkü ders fonlarla temettü emekliliği. Peki temettü emekliliği nedir? Önce teorik olarak anlatayım. Borsaya kote şirketler yıl sonunda bilanço ve gelir tablolarını açıklarlar. Eğer burada bir kar varsa şirketlerin gideceği iki yol vardır. Ya bu karı sermayelerine katarlar ya da yatırımda kullanmak için kendi şirketlerinde saklarlar. Ya da bu karın belli bir kısmını şirketin hisse senedi sahiplerine nakit olarak dağıtırlar. Yani temettü verirler. Temettü arkadaşlar kar payıdır. Peki temettü emekliliği nasıl oluyor? Şu şekilde olur. Şirketin vermiş olduğu kar payını yine şirketin hisse senedi alınır. Bu şekilde alınan hisse senedinin maliyeti aslında sıfırdır. Çünkü cebinizden ekstra bir para girmemiştir. Şirketin size vermiş olduğu parayla tekrar şirketin hisse senedini alırsınız. Bu sayede kümülatif olarak hisse senedi sayınız yıl arttıkça çok fazla artmaya başlar. Bundan dolayı da almış olduğunuz temettü yani kar payı tutarı da çok fazla olur. Ve bundan dolayı şirketin hisse hareketlerinin yanı sıra bir de dağıtmış olduğu kar payından yararlanarak ciddi gelir elde edersiniz. Peki bu matematiksel olarak nasıl hesaplanıyor? Yani size canlı bir örnek vermek gerekirse nasıl gösterilir? Şimdi ona bakalım. Hemen Excel'imizi açalım. Şimdi bu Excel'imiz arkadaşlar size temettü emekliliği nasıl gerçekleşiyoru adım adım anlatıyor. Şimdi birinci kıstasımız temettü oranını yüzde üç aldık. Yani şirket size yılda bir defa elinizde bulunan hisse senedinin Türk lirası karşılığının, o anki Türk lirası karşılığının yüzde üçü kadar nakit verecek. Ve siz bu nakitin karşılığında da gene o şirketin o anki fiyatından hisse senedi alacaksınız. Tüm kurgu bunun üzerine. Şirketin hisse senedinin değerinin de aylık yüzde beş arttığını varsayalım. Yani yıllık yüzde altmış getiri sağlıyor diye varsayalım. Ki genelde temettü veren şirketler hemen hemen her yıl kendilerini katlarlar. Yani genel kar payı oranı yüzde yüzü geçer. Ama biz burada hesaplamaları minimumda tutarak aslında ne kadar büyük bir potansiyel olduğunu size göstereceğiz. Ve de yatırımcımız aylık bin liralık hisse senedi alacak. beş yıl boyunca aralıksız her yıl, her ay bin lira ekleyip o şirketin hisse senedini alacak.
Şirketin hisse senedinin başlangıç fiyatının on lira olduğunu varsayacağız. Ve burada gördüğünüz gibi her ay bir önceki aydan yüzde beş fazlalık var. Yani şirketin hisse senedi her ay yüzde beş artıyor. on lirayla başladığımız maceramız beşinci yılın sonunda, yani Aralık iki bin yirmi sekizin sonunda yüz yetmiş yedi lira doksan kuruşla bitecek. Ve her yılda Haziran ayında temettü aldığımızı varsayalım. Bu varsayımların hepsini siz de deneyebilirsiniz. Farklı aylarda, farklı oranlarda ama sonuç üç aşağı beş yukarı aynı çıkacak. Şimdi Haziran iki bin yirmi dörde geldik. Haziran iki bin yirmi dörde kadar yatırımcımız her ay bin lira yatırarak toplam beş yüz otuz üç adet hisse senedi aldı. Haziran iki bin yirmi dörtte bu hisse senetlerinin Türk lirası değeri altı bin sekiz yüz liraydı. yüzde üç temettü aldığı için iki yüz liraya yakın bir temettü aldı. Ve bu iki yüz lirayla on altı adet daha hisse senedi aldı. Neden on altı adet? Çünkü hissenin Haziran ayındaki fiyatı on iki lira yetmiş altı kuruş. Ve toplam hisse senedi adedi beş yüz kırk dokuza çıktı. Ve ardından yatırımcı her ay bin liralık hisse senedi almaya devam etti. Geldik Haziran iki bin yirmi beşe. Hisse senedinin fiyatı artık yirmi iki lira doksan beş, doksan iki kuruş. Yatırımcımız yeni yılda toplam altı yüz doksan dört adet hisse aldı. beş yüz kırk dokuz adet zaten bir önceki yıldan vardı. Toplam bin iki yüz kırk üç adet hisse senedi oldu. Hisse senedinin fiyatı yirmi iki lira doksan iki kuruş olduğu için şu anki var olan cari ekstrasındaki Türk lirası karşılığı yirmi sekiz bin beş yüz lira. Ve bunun da yüzde üçü kadar, yani sekiz yüz elli liralık bir temettü daha aldı ve buna bu sefer otuz yedi adet alabildi. Çünkü hissenin fiyatı artık yirmi iki lira doksan iki kuruş. Ve toplamda hisse senedi adedi bin iki yüz seksen bire çıktı. Şu anda on altı buradan, otuz yedi buradan, elli üç adet bedava hisse senedi aldı. iki bin yirmi altının Haziran'a geldik. Bu sefer üç yüz seksen yedi adet al-, alabildi. Çünkü hisse senedinin fiyatı artıyor. Önceki dönemde de bin iki yüz seksen bir vardı. Şu anda bin altı yüz altmış yedi tane hisse senedi var. Ama hisse senedinin bugünkü fiyatı altmış sekiz bin lira. Ve alacağı temettü oranı artık iki bin lira. Ve şu anda artık elli adet temettüden hisse senedi alabiliyor. Bakın hisse senedi adetleri ilk başta on altı adetti. Sonra otuz yedi adeti çıktı. Şu anda elli adet. Toplam artık bin yedi yüze ulaştık. Haziran iki bin yirmi yedinin sonuna geldik. Haziran iki bin yirmi yedide sadece iki yüz on beş adet alabildi. Ama önceden bin yedi yüz küsur tane vardı. Toplam artık bin dokuz yüz otuz üç adet hisse senedi var. Ve bu hisse senedinin o anki değeri yüz kırk iki bin lira.
Yani dört bin lira daha temettü alabildi. Ve bunda da artık elli sekiz adet hisse aldı. iki bin adet hisseye yaklaştık. Devam ediyoruz. Haziran iki bin yirmi sekizdeyiz. Bitmeye az kaldı. Haziran iki bin yirmi sekize kadar yüz yirmi adet daha aldı. Çünkü hissenin fiyatı artık yüz otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Önceden bin dokuz yüz doksan bir lira doksan bir adet hisse senedi daha vardı. Artık iki bin yüz adet hisse senedi var. Hisselerin şu anki fiyatı iki yüz seksen bin liraya ulaştı. Alacağı temettü de sekiz bin liraya ulaştı ve toplam altmış üç adet daha aldı. Ve geldik yıl sonuna. Aralık iki bin yirmi sekize kadar yatırımcımız toplamda beş yılda altmış bin T L para yatırdı. altmış bin T L'nin karşılığında iki bin iki yüz on iki adet hisse senedi aldı. Ve bu hisse senedinin altmış ay sonundaki değeri arkadaşlar üç yüz doksan üç bin T L. Bakın bir daha söylüyorum. Her ay bin lira aldı. altmış bini toptan yatırmadı. Yani paranın zaman değerini de göz önüne koyun. Her ay bin lira yatırdı. bin lirayı da arttırmadı. Ve toplam altmış bin lira yatırdı. Aldığı temettülerin tamamına tekrar hisse senedi aldı. Ve onun karşılığındaki şu anki portföyünün değeri üç yüz doksan üç bin lira. Yani şu anda elde ettiği gelir yüzde altı yüz elli beş. Yatırım fonları derslerinden hatırlayın. beş yıllık enflasyon yüzde dört yüz yetmiş altı idi. Ve bu sadece temettü oranının yüzde üç, aylık karlılık oranının yüzde altı olduğu varsayımıyla. Değiştirelim. Temettü oranı yüzde beş. Şirket de karlı bir şirket olsun. Her yıl yüzde yüze yakın bir kazanç versin. Aylık karlılık oranı da yüzde sekize çıkardım. Bakın çok az arttırdım oranları. Gelin sonuca bakın. beş yılın sonunda portföyünün toplam değeri bir milyon beş yüz yirmi beş bin lira arkadaşlar. Portföyünün toplam kazanç oranı da yüzde iki bin beş yüz kırk iki. Yani portföyünün değeri yirmi beş kat artmış. Bu Excel tablosuyla arkadaşlar istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ama temettü emekliliği aynen bu demek. Sabredeceksiniz, azar azar yatırım yapacaksınız ve hedefinizden şaşmayacaksınız. Bir veya birden fazla hisseyle bu yapılabilir. Bu işlem biraz karışık mı dediniz? Yani temettüyü ne zaman veriyor? Ben her ay bin liralık hisse senedini nasıl bulayım? Temettüyü alınca iyi temettü verecek kağıdı nereden bulayım? Temettüyü ödeyince ben bunun hisse senedini nereden alayım? Benim kafam karışır, belli yerde satarım, ben bunları takip edemem de diyebilirsiniz. Okey. Eğer bunu diyorsanız size bu imkanı sağlayan yatırım fonlarını anlatacağım şimdi.
Evet arkadaşlar. Temettü yatırım fonları. Şu an hisse senedi fonlarının arasında altı tane fon var arkadaşlar. Bu fonlar biraz önce size anlattığım olayın tamamını sizin adınıza yapan fonlar. Yani ne demek bu? Sizin adınıza temettü ödeyen hisse senetlerini alıp biriktiriyorlar. Onlardan gelen temettüyle yine hisse senedi alıp gene biriktiriyorlar. Bu fonlar neler? Birincisi Ak Portföy kar payı ödeyen şirketler hisse senedi fonu. Kodu A L C. Diğeri Deniz Portföy BIST Temettü yirmi beş endeksi. Kısaltması D P T. Diğer bir tanesi Azimut P Y Ş kar payı ödeyen hisse senedi fonu. Kodu G S P. Diğeri Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi kodu A Y A. Diğeri Garanti Portföy temettü ödeyen hisse senetleri fonu, kısaltması G T M ve sonuncusu da İş Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu, kısaltması K P H. Bunlardan arkadaşlar İş Portföy henüz yeni kurulmuş bir fon. Diğerleri gayet eski bir fon. Şimdi bu fonların getirilerine bakalım. Son bir ay hepsi negatif. Niye? Son bir aydan beri zaten borsa negatif. Son üç ay durum farklı mı? Değil. Son altı aydan sonra başlıyoruz ve geliyoruz. Bakın son beş yıl getirisi. Ak Portföy, Deniz Portföy ve Azimut Portföy'ün son beş yıl getirisi yüzde binin üzerinde. Nasıl böyle bir şey gerçekleşti? Biraz önce anlattığımız gibi. Temettü ödeyen şirketleri satın aldı. Oradan elde edilen temettüyle gene o şirketlerin hisse senedini aldı ve toplamdaki hisse senedi adedi çok arttı ve bundan dolayı sürekli getiri sağladı. Bunlardan arkadaşlar standart sapması elbette ki yüksek. Ne demiştik? Bunlar hisse senedi fonları. Hisse senedi fonlarının standart sapmaları yüksek olur. Buradan şartları pozitif olanlara bakalım öncelikle. Şuraları artık gizleyelim. Çünkü hisse senetlerinin ne olduğuna da bakmamız lazım. Evet. Ak portföyün, Azimut portföyün ve de Garanti portföyün Sharpe oranları pozitif. Fonların yaşlarını görüyorsunuz. Fonların büyüklüğü ve yatırımcı sayısı, yönetim ücretleri tedavülde ve doluluk oranları. Bakın gördüğünüz üzere doluluk oranları da çok iyi. Alış valörü bir ve satış valörü iki. Bunlardan doluluk oranı en çok olan üçüncüsü hangisiymiş? Azimut. Ona bakalım. G S P kodu.
Getiri grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Grafik yıllardan beri sürekli artan bir şekilde devam ediyor. Şurası son dönemler. Ve her dönem borsada böyle inişli çıkışlı dönemler olacak. Yani dümdüz bir grafik hisse senedi fonlarında mümkün değil. Negatif getirili günler olacak mı? Elbette olacak. Çünkü hisse senedi. Varlığının yüzde seksen yedisi hisse senedi arkadaşlar. yüzde sekizde yatırım fonları katılma payı ve yüzde üç nokta otuz sekizde Takasbank para piyasası. Peki bu şirket hangi hisse senetlerini almış merak ettim. Bakalım. Hemen Temmuz raporunu açalım. Oo. Temmuz raporunda çok fazla, evet. Bir tık daha büyüteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Anadolu Efes'ten başlamış temettü değer ne kadar hisse senedi varsa işlem yapmış. Ne varsa yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve geçen ay yani Temmuz ayında şok marketlerden iki milyon dört yüz kırk üç bin liralık, Tap Gıda'dan dört yüz altmış sekiz bin liralık, Dohol'den beş yüz elli bin T L ve Bimas'tan beş yüz elli bin T L temettü almış. Yani doğrudan net kar payı almış Temmuz ayında. Önceki aylara bakalım. Onu da merak ettim. Ne kadar temettü almış ortalama? Yani geçen ay fon hiçbir şey yapmaksızın yaklaşık dört milyon T L sadece temettü geliri elde etmiş. Mayıs ayına bakalım. Mayıs ayında kaç liralık temettü geliri elde etmiş? En aşağı inelim. Orada da yine bir sürü kağıt almış, satmış. Evet. Bu da Mayıs ayı. Sahol'den dokuz milyon beş yüz altmış dört bin. Bobet'ten bir buçuk milyon, Enkay'dan bir iki yüz elli, Migros'tan üç milyon yüz altmış, Anadolu Efes'ten bir yedi yüz altmış iki ve İsmen'den iki milyon yüz otuz üç bin temettü almış. Deli para. Evet arkadaşlar. Temettü emekliliği nedir? Fonlarla temettü emekliliği nasıl sağlanırı her ikisini birden sizlere anlattık. Bundan sonra artık karar ve takdir tamamen size ait. Yorumlarınız varsa mutlaka bekliyorum. Başka bir fonu yorumlamak isterseniz tabii ki onları da bekliyorum. Bugünlük temettü emekliliğinden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.